Herkese merhaba. Bugün ASELS hissesi, hissesi için hazırlanmış oldukça kapsamlı, hatta biraz karmaşık bir teknik analiz raporunu birlikte mercek altına alacağız ve verilerin dilini çözmeye çalışacağız. İşte karşımızdaki rakam yüz seksen üç nokta kırk. Bu yirmi sekiz Kasım iki bin yirmi beşte Aselsan'ın kapanış fiyatı. Bizim için de tüm bu analizin başlangıç noktası tam olarak burası. Bu sorunun cevabını bulmak için bu tek sayının ötesine geçmemiz ve rapordaki onlarca farklı göstergeyi bir dedektif gibi adım adım deşifre etmemiz gerekiyor. Peki yol haritamız nasıl olacak? Önce hissenin genel bir sağlık kontrolünü yapacağız. Ardından fiyat trendini okuyup piyasanın nabzını yani momentumunu ölçeceğiz. Hacim ve volatilitedeki ipuçlarına da bir göz atacağız ve en sonunda da analistin tüm bunlara verdiği nihai nota bakacağız. Pekala, hadi o zaman lafı uzatmadan başlayalım. İlk durağımız hissenin sağlık kontrolü. Yani her şey başlamadan önce bu fiyatı doğru bir zemine oturtmamız, bir bağlama yerleştirmemiz lazım. Çünkü biliyorsunuz karmaşık göstergelere dalmadan önce resmin bütününü görmek şart. Hissenin son bir yılda nereden gelip nereye gittiğini anlamalıyız ki bugünkü durumu daha iyi yorumlayabilelim. Şimdi burada ne görüyoruz? Mevcut fiyat, yıllık en düşük seviyesinden çok, en yüksek seviyesine daha yakın bir yerde duruyor. Bu da bize uzun vadeli resimde pozitif bir eğilim olduğuna dair ilk önemli ipucunu veriyor. Fena bir başlangıç sayılmaz. Peki bu genel tabloyu biraz daha yakınlaştıralım şimdi. Hareketli ortalamalara bakarak hissenin son zamanlardaki yönü neymiş, yani trendi neymiş onu anlamaya çalışalım. Hareketli ortalamaları aslında hisse fiyatının altındaki ana akıntı gibi düşünebilirsiniz. Hani denizde dalgalar olur ama bir de alttan giden bir akıntı vardır ya, işte bu o. Fiyatın günlük iniş çıkışlarını yumuşatıp bize asıl yönü gösteriyor. İşte işlerin ilginçleştiği yer tam da burası. Çünkü bu tablo bize adeta birbiriyle çelişen iki farklı hikaye anlatıyor. Bakın hissenin fiyatı kısa vadeli yani yirmi günlük ortalamasının altında. Bu bir zayıflık işareti ama uzun vadeli yani iki yüz günlük temelinin ise oldukça üzerinde. Bu ne demek? Demek ki daha büyük, daha istikrarlı bir yükseliş trendi içindeyiz ama şu sıralar kısa vadeli bir tökezleme yaşıyoruz. E trend böyle karışıksa aklımıza hemen şu soru geliyor. Peki bu savaşta dümeni kim elinde tutuyor? Alıcılar mı yoksa satıcılar mı? Momentum kimden yana? Gelin ona bakalım. İşte bu tablo o perde arkasındaki kıyasiye mücadeleyi çok güzel özetliyor. Sol tarafta bir umut ışığı var. M A C D histogramı pozitif. Bu, alıcıların yavaştan sahneye çıkmaya başladığını fısıldıyor. Ama sağ tarafa bakınca hissenin güç göstergesi diyebileceğimiz R S I hala ellinin altında. Yani momentum zayıf kalmaya devam ediyor, satıcıların borusu ötüyor.
Yani özetle durum şu. Ufukta bir alım baskısı belirmiş olabilir, evet, ama genel momentum henüz tam anlamıyla alıcıların lehine dönmüş değil. İbre henüz pozitife kaymadı. Hadi dedektifliğe devam edelim ve daha fazla kanıt arayalım. Bu seferki ipuçlarını piyasanın bu hareketlere olan ilgisinde, yani hacimde ve hissenin tipik fiyat dalgalanmalarında, yani volatilitede arayacağız. Burada iki önemli veri var. Birincisi hacim oranı sıfır nokta kırk sekiz. Bu ne anlama geliyor? Son zamanlardaki işlem hacmi ortalamanın yarısından bile az. Yani bu son fiyat düşüşlerinin arkasında öyle çok da güçlü kararlı bir satış baskısı yok gibi duruyor. İkincisi de A T R altı nokta sıfır sekiz. Bu da bize hissenin son zamanlarda günde ortalama altı puanlık bir hareket aralığı olduğunu söylüyor. Yani günlük risk seviyesi hakkında bir fikir veriyor. Trende baktık, momentuma baktık, hacme baktık, bir sürü parçayı inceledik. Şimdi biraz geri çekilip resmin bütününe yeniden bakma ve analistin tüm bunlardan sonra verdiği nihai kararı görme zamanı. İşte bu grafik her şeyi tek bir karede özetliyor aslında. Hissenin bir yıllık yolculuğunda tam olarak nerede durduğunu, dibinden ve zirvesinden ne kadar uzakta olduğunu net bir şekilde görüyoruz. Peki, rapor yüzlerce farklı göstergeyi alıp tek bir rakama indirgiyor. Bütün bu çelişkili sinyaller, bu karmaşık tablo sonunda nasıl bir nota dönüşüyor? Ve işte o rakam, elli altı nokta altmış iki. Bu teknik olarak geçer not demek. Sınıfı geçiyor ama öyle takdirle falan değil. Kısacası, eh işte, idare eder bir not. Sonuç olarak veriler bize adeta bir halat çekme oyununun ortasında kalmış bir hisse gösterdi. Peki bu kadar çok çelişkili sinyal varken bu durum bize finansal analiz sanatı hakkında ne anlatıyor olabilir? Belki de analiz her zaman net bir evet ya da hayır bulmak değil, piyasadaki o bitmek bilmeyen güç dengesini anlamak ve yorumlamaktır. Ne dersiniz?